Bismillahirrahmanirrahim. Hadi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta <laughs> az önce P K X'de diyecektim de neyse. Roblox'ta ülke çalmaca oynayacağız. Biliyorsunuz çalma oyunlarından sonra en güzel <gasps> altın ne? Yunanistan. Yunanistan mı lan bu? Altın Yunanistan. Yunanistan altına koymuşlar da o elmas. Almanya çok elmas elmas. Konudan çok çaptık be. Neyse. Bugün ülke alakalıca oy. <laughs> Ya ben konuşabilir miyim? Sağ ol. Sağ ol. Ha ne diyordum ha? Şimdi ülke alacağız. Neden ülke alacağız ben de bilmiyorum. Bizim ülkemiz yok mu? Var. E niye alıyoruz? Ya ülke alacağız da ülkeyi alıp da ne yapacağız Allah aşkına? Hindistan'ın çok nüfusu var, niye nadir Allah aşkına? Bu arada buradaki <laughs> renkleri ben koymadım. Koyan kişi dersiniz artık niye biz Türkiye'yi falan buraya koydun, şeyi falan buraya ne koydun derse kavga çıkartırsınız işte. Siz yaparsınız. Siz benim, ben sizi tanıyorum, siz yaparsınız. Oo. Efsanevi. Bu ne? Ukrayna. Galiba e, efektten dolayı. Ya da Ukrayna'yı direkt efsane koymuş. Ne bileyim. Ama aramıyorum maalesef. Yapacak bir şey yok. Bunu da az oynayıp da gideceğim. üç T L kazandım ya. Ben acilen daha güzel ülke geleceğim. Hollanda beş bin. Abi çok garip para istiyorsunuz. Bir beş. Oha. Korktum lan. Ücretsizmiş bu. Arem Romanya'yı ücretsizmiş. Beleş Romanya mı oldu? <laughs> Danimarka, Grönland. Bunun parçası değil mi da Grönland'ın? Allah aşkına niye efsanevi? Ben çok takacağım galiba buna. Ben buna çok takacağım galiba. Zaten ülke bayrakla ülkelere fazla şeyim. Dön baba dönelim, dön baba dönelim, dön baba döne. Tüh ya. Dön baba dönelim. İki kat sans. İşer çalışmamıştır. Bir günlük ödül. Para. Manileri kırıyoruz. Money money money. Aldım ya. İkinci günü de mi alacağım? Aldım işte. Allah Allah, iki tane şey çıkartmış. Tamam. Mağazalarda var. Ee, başka? Ücretsiz bir saniye boş ver. Uuu Japonya alabiliyor muyum? Alamıyormuşum ya. Uuu. Uuu paramı nerede ben görebiliyorum ya? Ha, alabilirim. Ben paramı nerede görebiliyorum? Bana bunu söyleyebilir misiniz? Uuu zengin. Ha, yukarıdaymış. <laughs> Kör gibi büyükte yazmışlar. Peki ben körüm. Kör olmak için bunları yapmak gerekmiyor. <laughs> Hadi benim gözüm gibi oldu. Bu ne? Şey, Güney Afrika sıradan. Çok sıradan bir ülkeymiş. Finlandiya nadir. Çok nadir ülkeymiş. Cezayir.
Almadım lan Cezayir'e. Almadım. Niye almadım ben bilmiyorum. Para verin çocuklar. Para verin bana. Bu da her şeyi Robux'a satıyor ama ya kırıcı. Çok kırıldım. Bir de uçan halımız var, ne alakası? Ne? Ne? Sopa? Uçan halı? Sopa. Ana uçan halıya Robux istiyor ya. Aa güzelmiş. Bu arada efsane. He, efektlerine göre şey diyormuş. Mesela bir dakika ya. Ha yok, Grönland sadeydi değil mi? Pardon. <laughs> Sade de nadirdi. Suriye nadir. Yok bu Suriye değil lan, bu ne? Suriye bayrağı mı? Suriye, Suriye mi lan bu? Sen nesin ablacım? Irak mısın? Irak mısın Suriye misin? Irak'tır da herhalde. Herhalde. Ama o da herhalde. İki kat para yok mu Allah aşkına ya? Getir orada Robux'udur. Ben de olmayan tek şey. <laughs> O bize zengin yaptırır. Senin için bir buçuk milyon. Gel sen de. Yap. Anam gidiyor. Anam gidiyor. Alayım. Alayım da zengin olayım. Alayım şu iki, iki T L'yi alırsam alırım. Hayır. Hayır. Kayboldular. Hayır, ülke alacağım hiç aklımın ucundan bile geçmiyor ya. Acaba ben niye beleşi olduğu için alıyorum ya? Beleş koymayın ya, alasım geliyor. Romanya'yı silebilirim. Ulan almışlar buradakiler hepsi. Kuzey Kore. Kuzey Kore mistik. Alamıyorum ben bunu tabii ki de. Mistik. Lan mistikler geliyor hep ya. Ben vurmayacağım kardeşim. Türkiye gelirse almaya çalışırım ama. <laughs> Türkiye gelirse bu da kaos çıkar, haberiniz olsun. Çünkü iki tane Türk kişi var. Bilmem kaç tane kişi. Batman. Batman değildi sen. Sen kimsin be? Sen bir şeydin de neyse. Kavga çıkmaz burada, merak etmeyin. Merak etmeyin, ben sizden bir şeyler alırım neyse. Şeye gideyim de. Oğlum burada size kusmaya yarayacak bir şey yok mu? Mağazaya bakmak lazım. You Red Rabbit. Ne You Red Rabbit ya? You Camp Rabbit. You Camp Rabbit ne be? Sensin en You Cat Rabbit. Bana bir de Rabbit diyor. Sensin Rabbit. Yakıştıramadım sana. Seni satıyorum. Maalesef üzgünüm ama seni satacağım. Seni de satayım. Üzgünüm ama satmak zorundayım. E, bir şey derdim de neyse. Ne? Ni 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 ni. Satsana lan. Çok güzel ama. Ni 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 ni. Satsana. <laughs> Satmıyor bir de direniyor. Tamamdır. Uuu zenginim. Uuu zenginim. O zenginim. Şunları da alayım. Türkiye gelirse affetmem ama elimdeki sopaya güvenirim. Oo güzelmiş, kutsal. Ama o kadar param yok. Somali, Pakistan param yok. <laughs> Maalesef Endonezya param yok. Bu ne? Ekvat, Ekvator. İngilizce çok bilmem de Ekvator galiba. Ekvator öyle değildi, dur. Ekvator öyle değildi, dur. Bu başka bir şey. Ekura, Ekro ne?
Çok konuştum. İspanya, Suudi Arabistan, İngiltere. Hadi ülkeleri bilmeye çalışalım. Pakistan. Epikmiş bu. Danimarka. Üstten, üstten bakmıyorum bak. Üstten bakmıyorum ben. Cezayir geçiyor. <laughs> Üstten bakmıyorum. İtalya. Ben ülkeleri bilirim arkadaşlar. Gelin ülkeyi tahmin edeceğim. Danimarka. <laughs> Üstten bakmayacağım demiştim neyse. Ne lan? O da mı Danimarka? Yo, İsviçre. Tamam hadi Kazakistan. Bunu alırız. Alamıyormuşuz. Kazakistan böyle. Aha efsaneymiş bu lan. Dur Kazakistan, seni alacağım. Seni Türk kardeşlerindensin. Kriterimiz Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan. Kırgızistan'a da izin vermiyorum. Hırgız ya. Yakıştıramadım ben sana kardeş. Benim burada Yeni Zelanda'dan var. Çalmışlar onu ya. Yazık ya. Çalmışlar ya. Benim Yeni Zelanda'mdan ne istediniz be? Efsane nereye gidiyor? Hayır. Alsanız da şunu ya. Çok ayıp ediyorsunuz ama yani. Çok ayıp. Çok büyük ayıp ediyorsunuz. Ülke gittiyse Endonezya aldım yanlışlıkla. Olsun epik aldım. İyi ki epikimi açmış oldum. <laughs> Yanlışlıkla aldım da neyse. Sıra dışı. Bu ha nadirmiş tamam. Sıra dışı diyordum. Nadir. Lan bu epik değil miydi lan? <laughs> İngiltere'ye epikti. Bizi kralı İngiltere ama neyse. Yunanistan. Sıradanmış zaten. <laughs> Alsam mı diye düşündüm de sıradanmış. Boş ver. Ulan ben birinin oyununda daha dikkatliydim. Çünkü orada şeyler meyler bir şeyler vardı da burada fazla dikkatli değilim. Türkiye'ye gelirse ama dikkatli olurum, merak etmeyin. Çok ayıp ediyorsun. Burada Yeni Zelanda buradaymış ya. Ama ya mavi maviydi ya. Şunu da satayım ya. Sattım. Kapat şurayı. altmış tane çok ya. Ay, pardon az ya. Arjantin. Arjantin'e herkes Arjantin'i biliyor. Sağ olsun Messi, Messi miydi Ronaldo muydu birisi. Sağ olsun o sayesinde Arjantin'i herkes tanıyor. Arjantin'i bence tanıyan şey. Tanıtan kişi Messi. Messi miydi ya? Yok Messi, evet Messi. Ronaldo Portekizliydi. Portekizliydi. Elmaslı. Gel bari elmas. Niye aldıysam da artık satarım belki. Zengin olurum. Pakistan. Pakistan, Pakistan. Oo, o ne lan? O ne kız? O neydi kız? <laughs> Güzel misin ülke? O ne ki? Dur. Ee, Zümrüt Pers İmparatorluğu. Bu da Avustralya'ymış. Zümrüt Avustralya. Zümrüt'ü severim. Ama çok tatlış gidiyorlar. Ni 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 ni. Allah bildiği gibi yapsın. Siz niye aldınız onu? Çok ayıp ettiniz ama niye alıyorsunuz? Persler. Ama çok güzelmiş lan. Çok... Niye açtın ben buraya? Hangisi açtı? Çabuk söyleyin hangisi açtı? Dönmeyeceğim. <laughs> Söz veriyorum dönmeyeceğim. Elimde sopa var mı dönmeyeceğim. Ben şurada para biriktireyim ya.
Türkiye gelirse kadar bekleyeceğim. Oğlum Türkiye gelmeden bu video bitmez. Asla bitmez. Asla Somali'de varmış ama alamıyormuşum. Burada. Bu ne? Epic. Alamıyorum ben bunu. İtalya değil mi? Alamıyorum. Alam, alam, alamıyorum tamam. Korkma alamıyorum. Korkma alamıyorum. Çok da bulamadı zaten. Ne? Sıfır yeni doğusta, sıfır yeni doğusta, bir yeni doğusta, bir yeni doğusta. İki yeni doğusta. Robot atıyor mu lan? Aa, atıyormuş. Ha, Belçika ile Romanya yazmış. Ya sen bana yine mi söylüyorsun Allah aşkına, ben onları sattım ya. Üf. Hem de bul Belçika ile Romanya'yı. Üf. En sevmediğim şey işte. Üf. Ne yapacağız? Ben Belçika, Romanya falan araklıyorum. Oğlum deseydin ya bana ya. Şöyle şöyle deseydin. O Romanya. Alırım ben bunu. O ikinci Romanya alırım. Alma bak Romanya'mı. Alma, araklamayın bak döverim. Şu Romanya'yı almayın. Bir Romanya'yı rahat bırakın ya. Romanya'yı çizdim. Belçika. Hollanda'ymış lan bu. Belçika geçti zaten lan. Belçika'yı tutun. Belçika git. Senin yüzünden nöbet atamadım ya. Sade. Sade sade at sade. Şunu da alayım da sadesinden açam, atamayız şimdi. Ne oldu? Ne oldu oh? Ne oldu? Az... Lan ne vuruyorsun? Konuşacağım. Türkiye bulursan bana da haber ver. Ben de Türk'üm. Oha, on tane chat'e bir şey yazmışlar. Türk. Bir bakalım. Hollanda yeni ülke. Allah Allah. Cidden mi? Canım ben yeni fark ediyorum. <laughs> Allah Allah. Olmuştu ya. Bir tat. Atmam için. Ya bak. Ya bak Çin var burada. Çin al. Çin al. Çin al. Çin. Buldun mu? Bulmuşum lan. Çin al. Ya. Almanya ben ne ara aldım be? Şunu kapat da. Ribot hiç atamayacağım bakayım. Ha, atmışım lan. He inşallah gitmiyor, anladım. Anladım lan. <laughs> Yine anladım da neyse çaktırmayın. Şunu sil. Şunu sil. Başka ne isteyeceğim? Almanya ne ara aldım ben ya? Güney Afrika ne ara çaldınız be? Lakot Güney Afrika'nı çaldı. Lakot çok büyük kişiye bulaştın ama bir şey yapamam. Maalesef. Şu an bir şey yapasım yok çünkü Endonezya'yı kurtardım, şeyi kurtardım. Bir tane daha varmış Allah'tan. Bakayım. yirmi şey, yirmi beş. Şuraya bir bakayım. Türkiye gelmeyecek. Ben Türkiye gerçeğe kadar bekliyorum. Ben Türkiye gerçeğe kadar bekliyorum demiştim değil mi lan? Türkiye ve Türk Türk devletleri gerçeğe kadar bekliyorum. O zamana kadar da zaten delinmiş oldum, merak etmeyin. Tamam lan, ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun sanki?
Adamın görmemiş bir şey o. Vurduk sadece vurduk vurduk diyor. Bu dövüyor beni. Ben bu dayanamam. Ben gidiyorum ya, Allah Allah. Şuna bir şey deyin arkadaşlar. Hı, Türkiye, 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 Türkiye. Dın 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 dın. O elmasmış bir de. He? otuz bin. Alanı bulurum. Alanı affetmem, vururum. Alan giden gitmiştir. Giden gitmiştir bak. Alanı döverim. Döverim. <laughs> Sopam hazırdır. Türkiye'ye döve. Türkiye'ye koruma derneğim ben. Çok güzel. Vallahi Türkiye'yle. Güzel. Yeni ülke Türkiye. Ben Azerbaycan falan da bekliyordum da. Türkiye. Uuu. İyi para veriyor. Epic. <laughs> Şöyle yapmış olabilir mi? Türkler. Şimdi sıradan yapsam Türkler beni şey yapar. Legendary yaparsam da ayıp olur. Epic yapayım geçsin. Diğer ülkede ayıp olur. Epic yapayım geçsin. Sırf o yüzden mi düşündük acaba? Düşünsenize. Oyunun yapımcısı yapıyor. Yapıyor. Dur oraya gideyim. Ben çok çok değerli bir şeyim var. Türkiye'yi çalarlarsa çok üzülürüm. Şey varmış, ona da bakacağım, daha sonra videoyu bitireyim. Videoyu bitiriyorlar. Gitti. Ben bugünden çok şeyim, hiperaktif, hiperaktifim. Hiperaktif. He, tamam anladım. Ne anladın? Hiçbir şey. Neyse arkadaşlar, şuradan şey çıkacak kadar Sırbistan çıkmış bu arada. Ha, Güney Kore. Kuzeyle hiç alakası yok. Arjantin. Alırsan al kardeşim. Cezayir var, Yunanistan var. Yunanistan almıyor. Neyse ben şurada videoyu bitireyim. Değerli bir şey çıkarsa görüyorum. Evet arkadaşlar, benden de buraya kadar olsun. Eğer bu tarz videodan devam gelmişsiniz istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.